Muhammed Gül, evet. Evet.
Şu montu şu cebine koy.
Gölge.
Montu. Şurada var ya bak. Montu. Montun cebine koy. Şuraya koy. Şuraya bak Muhammed.
Akşam mı geliyor?
Ha böyle. Kapşonlu koyduğumuz var mı?
Yok, koyarız.
Koyalım.
Yandım yandım bak.
Şöyle hiç dokunma ama. Hı. Tamam.
Heh.
Sen böyle söyle.
Şöyle.
Hadi ayaklarını düzgün yap. Sanki adım atıyormuşsun gibi. Heh.
Heh.
Böyle böyle.
Bana bak. Bana bak ve gül. Gül bana bak.
Gül, evet. Çok mutlusun.
Esas duruşta durmak yok. Böyle bir adım ileri. Ayağın bir ileri. Şöyle.
Eller cebe giriyor.
Heh.
Şöyle gözlerini açsana bir.
Gözünü açalım.
Şöyle bir gölgelendirelim.
Şöyle böyle yap. Muhammed.
Onu aç, onu aç. Sen terletir ama seni.
Aç aç yeter.
Şey, yüzünü de kırıştırıyor ya hocam.
Gözünü kırıştırma. Heh.
Ya bunlar kötü çıkıyorsun. Çirkin çıkıyor. Böyle güzel bak, karizmatik bak ki yakışıklı çıkasın abi ya. Hadi bakalım. Hadi gölgelendir Kur'an abisi. Evet.
Evet, gözleri böyle güzelce.
Şeyi değiştir. Model şeyini değiştir. Ayağını bir ileri at.
Böyle yap bak böyle.
Heh.
Evet.
Hadi yüzünü bir topla. Heh.
Sevinç. İsmail.
Kapatma gözünü.
Gözlerini kapatma.
Gözlerini kapatma.
Aç gözlerini.
Bak şöyle elime bak. Elimi gör.
Köpek görmüş gibi düşün.
Elime bak. Tam elime bak Muhammed.
Biz de tam güneşe vurmuşuz adamı ya.
Muhammed bak, gözlerini kapat, çekiyoruz dediğimiz zaman aç, tamam mı?